Merhaba, bu dersimizde Corel Draw programında yaptığımız işlemleri geri alma ve sayfa içerisinde rahatça gezinme konusuna değineceğiz. Sol araç çubuğumuzda bulunan Zoom Tool'a uzun tıklayarak açılan pencerede Pen aracını kullanmayı göstereceğiz. Bu pen aracına H tuşuna basarak da ulaşabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi pen aracımı aktif ettim ve sayfa içerisinde rahatça gezinebiliyorum. Evet, yaptığımız işlemleri Corel Draw programında geri alabiliriz. Bunun için ise birkaç örnek çizeceğim size. Bunlara renk verelim. Evet, ben bu işlemleri geri almak için Ctrl Z tuş kombinasyonunu kullanabilirim. Yalnız Corel Draw programında geri alma işlemi kısıtlı. Yani ön tanımlı olarak işlemleri 20 kere geri alabilirsiniz. Yalnız bunu arttırmanızın bir yolu var. Tool menüsünden Options seçeneğine gelerek Workspace altındaki General sekmesine tıkladığımızda açılan pencerede Regular'ı arttırdığımızda, evet, ben artık bütün işlemlerimi 50 kere geri alabilirim. Bunu 999 kere ya da daha fazla, bu sizin isteğinize kalmış. Yalnız bilgisayarınızın kasılmasını istemiyorsanız bunu 30 yani ya da 20'de tutmanız idealdir. Evet, dersimiz bu kadar.